Evet, şimdi gurk tavuğumuzu yavrularından ayırdık. O da şimdi bakın. Bakın. Evet, yavrularının yanına gitmek istiyor. Evet. Şimdi açtık. Açtık. Evet. Evet. Annenin yavrularının yanına nasıl gitmek istiyor? Bakın, anne olmak böyle bir şey. Evet. Ve kavuşma anı. Evet. Evet. Annenin yavrularına kavuşma anı ve annelik duygusu, asla bir anne yavrularını bırakmaz. Her ne şartlarda olursa olsun mutlaka mutlaka yavrularının yanına gelir ve bu tavuğumuz da bakın yavrularına kavuştu. Evet, bir gurk tavuğun yavrularına yavruları için neler yapabileceğini gördünüz arkadaşlar. Evet, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Beğenin ve abonemize kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.